Evet, Milas'a bağlı Kızılcakuyu köyüne geldik. Henüz yoluna giriş yaptık diyelim, geldik tam diyemiyoruz. Milas her anlamda yeşillik bakımından çok zengin. Tüm köyleri gelişmiş olsun olmasın, tüm köyleri yeşil zengin arkadaşlar. Evet, Kızılcakuyu'dayız. Rakım 62 demiş. İyi. Yaşam alanlarına doğru ilerliyoruz. Peyderpey yaşam alanlarıyla karşılaşsak da yoğunsal olarak yaşam alanları ileride arkadaşlar. Evet, sağlı sollu evler görüyoruz. Bahçeli evler, ağaçlıklı evleri görüyoruz. Evet, böyle kocaman bir meydanı var. Sağ tarafımızda Kızılcakuyu muhtarlığı var. Gördüğümüz şeyler bunlar. Meydanı oldukça geniş. Burada uygun bir yer bulup aracımızı park edelim bakalım.
Ben size oturun diye şey yaptım.
Evet, merhabalar. Burada siz köy sakinlerinden misiniz?
Evet.
Köyde yaşıyorsunuz. Kaç senedir buradasınız?
Evet. Ben doğdum doğalı buradayım. Doğdum aynı köyün içine evlendim.
Doğduğunuzdan beri buradasınız.
Evet. Evet.
Yine buraya evlendiniz.
Aynen.
Burada yaşıyorsunuz.
Evet.
Amcam, siz kaç senedir burada yaşıyorsunuz?
Ama ben çok güreştim, kulağım tıkandı. Dün evveli günüm hastanelerdeydim.
Geçmiş olsun size o zaman.
Onun için kulaklarımdan pek fazla uzaktan duymuyorum.
Anladım. Tamam, size geçmiş olsun.
Onun için geldim.
Peki Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın, iyi günler.
Güle güle.
Olun, var olun.
Güzel yüreğinize sağlık. Peki köyünüz neyle geçinir?
Köyümüz hayvancılıkla geçiniyor. Bostan ekerler, dar ekerler hayvanlar yedirmek için.
Evet.
İşte öyle geçimimiz öyle.
Geçim genellikle hayvancılık diyoruz.
Başka aynen. Aynen. Genelde hayvancılığın üstüne düştü. Daha önce pamuk ekiliyordu ama onlar şimdi kalktı. Tütün mütün onlar kalktı. Sadece hayvanın üstüne düşüldü şimdi. Hep hayvancılık yapıyorlar.
Evet, tütün ekmeği izin mi vermediler, para mı etmedi?
Yok ekmiyor millet yani.
Anladım.
Tütün kalktı ya.
Para etmediği için.
Aynen, aynen öyle.
O yüzden kaldırdınız. Peki köyünüzde sağlık ocağı var mı?
Var.
Her gün doktor geliyor mu?
Her gün gelmez. Haftada bir gün geliyor.
Haftada bir gün geliyor.
Evet.
Peki okul var mı?
Okulumuz vardı. Taşınma oldu.
Hoş bulduk.
Şeye, Selimiye taşınma oluyor. Selimiye.
Ha, buradan taşınmalı, okutuluyor.
Aynen, evet. Öğrenci az olduğu için.
Dolayısıyla burada okul açılmadı.
Aynen. Evet.
Peki alışverişinizi nereden yapıyorsunuz?
Alışverişimiz Selimiye'den alırız.
Selim.
Milas yakın zaten.
Evet. Oralara gidiyorsunuz.
Selimiye, Milas aynı 5-10 dakikada gidip geliyorsun zaten. Çok yakın.
Evet, oralardan alışveriş yapıyorsunuz.
Aynen.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil canım.
Yüreğinize sağlık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Siz de Allah'a emanet olun.
Evet, burada da bir ocak var. Evet, böyle bir ocak oluşturulmuş. Şurası ne için bilmiyorum ama burada ekmek yapılıyor. Evet, burası da dağ yolu arkadaşlar. Buradan dağa çıkıldığını söylediler. Ve zeytin ağaçlarıyla dolu bir yol. Evet, merkezi noktasında camisi. Evler böyle. Evet. İki katlı evler de var peyderpey. Dağın eteklerindeki bir köy. İnsanı çok güzel, güler yüzlü, gayet güzel karşılıyorlar insanı. Ve çiçekler, ağaçlar, meyve ağaçları, böyle güzel bir ortam. Sessiz. Ama peyderpey insan görüyorsunuz. Tam dinlenmek için keyifli bir ortam. Evet, köyün meydanından görünüşü böyle.
Sen ada çayını da aynı ada çayı dedin. Gittin mi?
Evet, köyün muhtemelen tören yapılan yeri. Şurası köyün muhtarlığı, aynı zamanda haftada bir gün gelen doktorun muayene yaptığı yer. Yani hem muhtarlık hem sağlık ocağı. Bu tarafı muhtarlık. Evet. Böyle bir görünüm.
Evet, kolay gelsin ablalarıma.
Sağ ol.
Köyümüzde ne gördük?
Arap saçı gördük de.
Arap saçı ya da rezene. Her yerde farklı isimle anılıyor.
Sirken. Ay sirken de topluyor ablam.
Sirken mi?
Ablam sirken topluyor.
Ha, sirken de topluyormuş.
Sirken de topluyorum.
Bakalım o zaman.
Koparabilirsem canım.
Ver istersen abla sirkeni, ben bir göstereyim. Evet arkadaşlar. Bu sirken. Bunu ne yapıyoruz?
Kavuruyoruz.
Kavuruyoruz. Necla abla, elindeki Arap saçlarını topluca verir misin bana?
Veririm.
Arap saçı ya da rezene deniliyor çeşitli yerlerde. Bu da Arap saçı, zaten kokusundan tanırsınız. Ben bunun kokusuna hastayım arkadaşlar. Seven var, sevmeyen var. Ben çok seviyorum. Çok güzel. Bu köy, buradaki köylerin hepsinde değişik güzel yeşillikler, otlar var. Gittiğimiz ahbaplarımızın köyünde de ne topladık? Sarı kantaron topladık ve kekik topladık arkadaşlar. Yani videoyu çekemedik.
Yabani soğan.
Çünkü unutmuşuz yanımıza almayı. Ama çok güzel, her taraf yemyeşil.
Bunlar.
Evet arkadaşlar, köy ortamında bunu da görebiliyoruz. Daha farklı şeyler de gördük yollarda ama çekim sürecinde değildik. Ah canım, karşıdan karşıya geçti. Artık o yolunu buldu.